Şimdi bu hastamızla ilgili bir üst göz kapağı değerlendirmesi yaptığımız zaman da
Ciltte sarkmalar, renk değişikliği ve kırışıklık. Yaş ilerledikçe bu sorunlar hemen hemen herkeste görülüyor. Uzmanlar özellikle göz kapaklarında oluşan bollaşmaya karşı göz kapağı estetiğini öneriyor.
alt ve üst göz kapaklarında zaman içerisinde, yıllar içerisinde yaşlanmaya bağlı olarak meydana gelen değişikliklerin giderilmesi olarak adlandırılmaktadır. Göz, üst göz kapağında bu durum daha çok e, deri ve kas fazlalığı iken alt göz kapağında aynı şekilde yağ fıtıklaşması da buna dahil olabilmektedir. Yıllar içerisinde meydana gelen yaşlanmayla beraber yer çekiminin de etkisiyle meydana gelen değişimlerin giderilerek yüz bölgesinin, yani yüzün sadece göz bölgesinin gerdirilmesi işlemine denir.
Peki göz kapağı yaşlanma belirtileri nelerdir ve hastalarda bu işlem kaç yaş aralığında yapılır?
Yani aslına bakarsanız klasik bir bilgidir. otuz beş yaş ve üzerindeki hastalarda daha çok bu ameliyatları öneriyoruz. Ancak yakın zamanlı artık insanların yaşam tarzı da değişti. Artık bu problemleri daha erken yaşlarda da görmeye başladık. Ben yirmi dört yirmi beş yaşında üst göz kapağında ciddi deri fazlalığı olan kız çocukları da gördüm. Ya da atıyorum elli yaşına gelmiş ama hala göz kapağı problemi olmayan hastalar da var. Eski klasik bilgimizi biz biraz hastaya göre artık modifiye ediyoruz. Çünkü artık özellikle dijital teknolojiyle beraber çok ciddi bir telefon, televizyon, güneş ışığı, bu tarz maruziyetler fazla olunca bu bölgedeki yaşlanma normal zamana göre biraz daha erken yaşlara gelebilmektedir.
Estetik cerrahi uzmanı operatör doktor Ahmet Akatekin, göz kapağı estetiğinin fazla deri ve kas dokusu kesilerek yapıldığını belirtti.
Buradaki doğal kıvrım bizim ameliyat yaptığımız yeri belirliyor. Buradan yapılan planlamayla, buradan yapılan kesiyle üst göz kapağındaki fazla olan deri ve kas dokusu alınır. Eğer yağ fazlalığı varsa, gözün iç kısmında ya da üst kısmında yağ fazlalığı varsa bu da eş zamanlı olarak giderilebilmektedir.